Kur'an'da ismi geçen beş peygamber söyler misiniz? Kur'an'da ismi geçen beş peygamber söyler misiniz?
Vallahi şu anda kafam bozuk. İşte dargınım.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber söyler misiniz?
Şimdi abi onları söylemesi kolay da para yok. Karnım aç. Bir yemek parası verirsen sayarım.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber söyler misin?
Beş peygamber. Ha, tam bilmiyorum ben. Yani.
Bir tane say abim.
Hazreti Muhammed.
İki.
Hazreti Ömer.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber.
Ben sana daha önce söyledim değil mi? Bu memleket Müslüman değil. Almış Hristiyan tarzını, sokakta kıskanmaz ırzını, bilmez guslun farzını, der Müslümanı Müslümanı.
Teşekkür ederiz.
Bilmiyorlar abi.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa, Davut Aleyhisselam, ya e, hmm,
Teşekkürler. Kur'an'da ismi geçen beş peygamber.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, e, Hazreti Musa, Hazreti İbrahim,
iki, üç.
başka <laughs> öbürlerini hatırlayamadım.
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber.
İsmi geçen beş peygamber.
Evet.
Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, e, Musa aleyhisselam, e, Davut aleyhisselam, e, Adem aleyhisselam, Yakup aleyhisselam, e, bunlar.
bir, iki, üç. En çok kimin adı geçer?
Kur'an-ı Kerim'de en çok Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi geçer.
En çok Hazreti Musa'nın adı geçer.
Musa, Musa pardon, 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 Musa tamam.
En az kimin geçer?
Ee, en az ismi geçen, ee, en az ismi geçen ee, Adem aleyhisselam olsa gerek.
Hazreti Üzeyir bir defa geçer.
Üzeyir.
Teşekkür ediyoruz.
Rica
Sağ olun, teşekkürler. Kur'an'da ismi geçen beş peygamber sayar mısın?
Kur'an'da ismi geçen beş peygamber. Hazreti Musa, Muhammed Aleyhisselam Peygamberimiz, ee, Musa, Nuh Peygamber,
Evet.
İsa Peygamber,
Evet.
başka başka.
Bir tane daha say.
Tamam. Dört de yeter. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen beş peygamber sayar mısın?
Sayarım. Hazreti Muhammed, Hazreti Adem, Hazreti İsa, Hazreti Musa. Son olarak sayabileceğim.
Kutsal kitaplara inenleri saydık.
Aha. Geri kalan çoğunda da geçiyor. Hazreti Yusuf ve ismi geçmeyenler de var aralarında. Hazreti Yusuf'un da geçiyor. Ben teşekkür
Sağ olasın. Kur'an'da ismi geçen beş peygamber.
Hazreti Adem bir, Hazreti İdris Aleyhisselam, Hazreti Salih Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, tabii en son bizim peygamberimiz Hazreti Yakup Aleyhisselam, Elyasa Aleyhisselam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen beş peygamber söyler misin?
Şimdi ilk önce Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimiz bir,
Peygamberimiz bir. Ee, Nuh peygamber.
iki,
İki. Ee, Hazreti İbrahim peygamber.
üç,
Ee, ondan sonra Hazreti Eyüp.
dört,
Dört. Ondan sonra bir tane daha. Ee, bir tanesini işte hatırlayamıyorum ama Lüt, Lüt peygamber de vardır herhalde.
Kim?
Lüt.
Lut.
Lut, evet.
Teşekkür ederiz. Kur'an'da ismi geçen beş peygamber sayar mısınız?
İsmi geçen. Alperen gel buraya. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abi.
bir.
Hazreti Yusuf.
iki.
Başka neydi?
Musa değil mi? Hazreti Musa.
Hazreti Musa.
Dört oldu.
Var. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Kur'an-ı Kerim'de geçen beş peygamber sayar mısınız?
Hazreti Adem peygamberimiz, Hazreti İbrahim peygamberimiz, Hazreti İsa peygamberimiz, Hazreti Musa peygamberimiz, son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz.
En çok hangisinin adı geçer abim?
En çok hangisinin adı geçer? Hazreti İbrahim peygamberimizin adı geçer.
Hazreti İbrahim.
Evet.
Hazreti Musa'nın adı geçer.
Musa ama yaklaşmışım demek.
Evet.
Musa.
Hazreti Muhammed'in adı kaç defa geçer?
Ya onu bilmiyorum ya. Yalan söylemeyeyim de. Geçiyor tabii de bilmiyorum yani.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.